Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 3 aydır üniversitedeki yoğunluktan dolayı 8. sezondayken oyuna biraz ara verdim, azalttım. Şimdi 8. sezonda tekrardan ana hesabımı kasıyorum. Hesabı elmas başlattı. Immortal'a tekrardan çıkarken sizlere de anlatarak oynayacağım. Küçük bir uyarıda bulunayım. Hesabın MMR'ı yüksek. Bu yüzden elmasken direkt Immortal Lobby ile eşleştiriyor. Elmas Elo'yu da gösterebilmek için kendi hesabımda plat ve elmas olan arkadaşlarımla 5 kişi girdik. Merak etmeyin. Sürekli Immortal'a kasarken genellikle solo olacağım ve yüksek ranktaki maçlarda sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler.
Ne var?
Arkadaşlar şimdi Sunset oynuyorsanız ve karşınızda Cypher varsa B oynamak istiyorsanız mutlaka takımınızda trap kırabilecek bir ajan olması gerekiyor. Sova ya da Breach gibi. Onun haricinde eğer bunlar yoksa özellikle de tabanca roundunda buraya girmek tam bir satış roundu. Hiçbir şekilde trapleri kıramıyorsunuz ve direkt roundu hediye etmiş oluyorsunuz.
One enemy remaining. Spike planted.
Raze'in ve Gekko'nun ultisinin olduğunu görüyorum ve B oynayacaklarını tahmin ediyorum. Ekonomimiz de çok iyi değil. Ben de şöyle yapıyorum. Smoke atıp içinde Judge oynayacağım.
Var mı?
Bilerek smoke çok erken atmıyorum. Çünkü erken attığınızda içinde pompalı olduğunda çok şüpheleniyorlar. Hemen hızlı bir timing değerlendiriyorum ve Raze'in ultisini boşa attık. Gekko da boşa yine bir ulti attı. İki tane çok önemli ultiyi aldık. Devamında ise smoke'tan pushlamaya çalışan kişileri Judge'la yakalıyoruz. İnanılmaz güzel.
One enemy remaining.
Eko'yken çok güzel bir round kazandırmış olduk. Son kalan Cypher'ı da yine Judge'la vurduk.
Flawless.
Helal.
Karşıdaki Raze sürekli aynı yerlere uçuyordu. Ben de biraz geride bekledim. Ve direkt bize bir free kill ile başlattı. Bize entry vermiş oldu.
Geçiyorum ben.
Geri kalanlar ise direkt yine pushlamaya devam ediyor. Pushlamaya çalışan kişileri vuruyoruz.
Şurada. Kanka.
One enemy remaining.
140 140.
Helal.
Sunset oynarken her zaman şu midden geçerken bir kontrol edin. Şu mid tarafından mutlaka birileri bu mid'i kesiyor arkadaşlar.
Bana geçer.
Şu rotasyonu kesmeye çalışıyorlar.
Base bende.
Burası çok dikkat edilmesi gereken bir yer.
Spike ben.
Karşıda Cypher olduğu için A oynamak istiyoruz. B'ye girmek istemiyoruz tabanca roundunda. Ama burada da Sage var. Sage bizim sesimizi alırsa bizi buraya sokmaz.
Var ki.
Duvarı da var. Burada full kontak sessiz bir şekilde gidiyoruz. Birini gördüğümüz anda ise hep beraber üzerine koşuyoruz. Eğer burada ses vermiş olsaydık smoke'larla ve duvarlarla, Sage'in slow'larıyla beraber bizi buraya sokmazlardı. Ve sizi çok yavaşlatabilecek char'ların olduğu yerlerde kontak oyun deneyebilirsiniz.
Burada burada burada. Fight'ta. 2 CT geliyor. 90 Cypher Raze.
Arkadaşlar Eko adamlara karşı birebir VS'lerden kaçının, beraber oynayın.
Sağ solda var.
Sizi birebir yakalamasınlar, silah düşürmesinler. Gerçekten roundlar gider. Şimdi Sage'i vurdum ama onun silahını muhtemelen tutuyordur.
B dönüyor.
O yüzden midden çok büyük bir rotasyon attım. Bayağı bir gezdim. Şimdi o silahı alacağım. Ama biraz etrafı bakınıyorum.
I can't use that. 30 seconds left.
Etrafta kimseyi göremedim. Silahı aldım. Ama hala site'den şüpheleniyorum. Omen'u gördüm. Omen aslında Marshal'la kötü bir pozisyonda oynuyor.
Rotasyon bekliyorum kanka, dönüyorlar.
Yani dürbünlü bir silahla daha uzak yerlerden oynaması lazım. Kendisini çok sıkıştırmış.
My ult is ready. No peek.
Bu şekilde Eco round'unu çaldık. Güzel bir oyun oldu.
Like right here.
Helal.
Burada Cypher'ın olduğu side'a giderken zaten ses duyarlarsa Omen Smoke'la beraber asla sokmazlar. O yüzden kontak gidiyoruz. Ultim olduğu için de ben en önden gidiyorum. Onlar da full shift şekilde açılmayı düşünüyormuş. Silah üstünlüğünü kazanarak round'u kolayca kazandık. Yine Cypher'ı side'ını oynamak istiyoruz ama buralara giriş zor olduğu için split oyun yapıyoruz. İki taraftan girmeye çalışacağız. Biz midden darlarken arkadaşlarımız da main'den girecek ama trapler olduğu için giremiyorlar.
Kırdın mı?
Trap'i kırsanıza.
Burada da biz hemen side'ı açmaya çalışıyoruz. Ben Cypher'ı yakaladıktan sonra artık side'a rahatça giriyoruz. Biraz özgüvenle beraber de peekliyorum. Buradaki önemli olay şu. Raze'in ultisini görüyorum.
Spike down B.
Hemen bombayı kuruyorum ki ultim gelsin. Ultiyi bana atsa da dirilebilirim. Tekrardan yine 2 vs 1 pozisyona devam edebiliriz. Yani burada şunu diyorum. Ultilerinize ve orblarınıza dikkat edin. Gerçekten round kurtarabilir.
Güzel.
Şimdi bakın, karşınızda yüksek vuran birisi varsa. Mesela ben bu maç 42 vurmuştum. Karşıdaki Sage'de ulti var. Benim yüksek vurduğumu bilmesine rağmen ultisiyle beraber tek başına peekliyor.
Yakın.
Yani bu peekler gerçekten çok fazla satış roundudur. 11-10 gibi kritik bir rounddayız.
145, 145.
Sage'i vurduktan sonra ultimin geleceğini görüyorum. Hemen orb'u da aldım.
Koşa koşa vuruyor burayı var ya.
Sage'den sonra ultisi olan herkes hala bana tek tek peekliyor. Raze'in ultisi vardı. Hala tek peekledi.
Spike down mid. Last player standing.
Gekko çok dikkatsiz bir şekilde bana ulti açıyor. Herkes tek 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 peekleyerek bana bu roundu verdi.
Sağın var.
Özellikle karşıda yüksek vuran biri varken ve çok fazla peek almayın.
Remaining. 30 seconds left.
Beraber trade'li 2 kişi çıkın, 3 kişi çıkın. Emin olun 2 kişi aynı anda peeklediği zaman aim ne kadar iyi olursa olsun ikinizi vuracaktır. Diğerini vuramadan siz onu vurursunuz.
10 seconds left.
Trade'lere çok dikkat edin arkadaşlar. Bu arada buradaki Cypher çok yanlış oynamış. Ben Spike kurmadan benimle birebir VS'yi kabul etmesi gerekirdi. Çünkü Spike kurunca ultimi kullanabilir hale geliyorum.
Helal.
Bir de o da ultisini atıp yerini yine tekrardan öğrenmesi
Ama yardım. Biri elbow'da.
Enemy remaining.
gerekiyordu. Çok hatalı oynamış.
Team A.
Araya da çok hızlı bir çekiliş sıkıştırayım.
Attackers win.
Videoyu beğenip yorum atmanız yeterli arkadaşlar.
Çok güzel 42 vurdu.
Bir kişiye 1200 VP vereceğim. Şimdi orada operatör oynuyorum. İlk Sova'nın düşüşü olabilir.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ancak operatör olduğunu bile bile hala daha mid tarafından oynamak ve
Seyirci geçti. Geçmedi.
Dur.
özellikle operatörü bu şekilde tek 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 yavaş yavaş çıkmak bence bir elmas oyuncusu için kabul edilemez derecede büyük bir hata.
Bakıyorum şüphesiz tüp altına Ben de.
Şimdi devam ettiğimizde operatörle oynamaya devam ediyorum. Chamber çok dikkatsiz. Burada demek istediğim şey şu. Clove'un attığı smoke yanlış. Çünkü o smoke'u kendi üzerine atması gerekiyordu. Diğer türlü ben adam üstüne pushladığım zaman beni vursaydı dahi spike'ı kuramadığından dolayı kaybetmiş olacaktı.
Ben gitmeyeceğim. Aha bana bak. Oktan önce piklemeyin lan.
Baba adam.
Oyun içi konuşmamı zaten duydunuz. Ben bir entry olarak drone'un birkaç adım gerisinden ilerliyorum.
A yürüyor.
Çünkü drone birini gördüğünde ona reaksiyon verebilecek sürem olması gerekiyor.
A
Direkt dibinden gidersem reaksiyon veremeden ölebilirim. Entry'ler lütfen buna dikkat edin. Bazıları çok geriden gidiyor. Drone gitmesine rağmen takip etmiyor. Bazıları ise drone'un önünden gidiyor.
Kanka bekliyorum seni.
Okunu. Sonra ise Sova'mdan ok istedim ve onunla beraber oynuyorum. Eğer entry oynuyorsanız öncünüzle iyi bir iletişim şart. Öldü.
One enemy remaining.
Burada direkt oyun içi konuşmayı dinletmek istiyorum. Tamam gel hadi şey gel B'ye gidelim kanka bura. 2.
Viper da burada, Viper da burada.
Tamam vururuz. Viper'lar zayıf kanka. Onun üstüne oynayalım. Clove 21 vurmuş, Viper 6 vurmuş. Arkadaşlar bir yere oynarken iyi olan adamın üstüne ısrarla gitmeyin. Karşıdaki bir kişi kötü oyun geçiriyorsa onun üstüne gidin. O maç vuramıyor. Bundan yararlanmaya çalışın. Defansı zayıf olan oyuncunun üstüne gidin ve roundları o şekilde kazanmaya çalışın. Şimdi burada 2 vs 1 zor pozisyonda kaldım. Tabii hemen kill aramam gerekiyor. Clove'u vurduktan sonra CT'ye doğru hızlıca hareket etmem çok önemli. Çünkü buraya kolay kolay bakmazlar. Bir anda pick alıyorum. Timing'in önemi. Evet arkadaşlar, son roundda da aynı mantıkla hareket ediyoruz. Clove'dan uzak, Viper'a yakın bir şekilde atak yapıyoruz. Geri kalanı ise artık aim'inize bakıyor.
Mid.
Gördüm.
Mid'den geçti.
Bu maçı da bu şekilde kazanmış olduk. Pistol round'unda Sage'imizin olduğu side'a girmeye çalışıyorlar ki Sage'in olduğu yere girmek tabanca round'unda çok zordur. Ben de A'ya giremeyeceklerini anladığım için hemen mid'de pozisyon alıyorum. Burada sadece güzel doğru bir pozisyon almak direkt bize round getiriyor. Bu pozisyonları mutlaka değerlendirin.
Ha oynarız.
Reyna 120 55 hop biri.
Burada Killjoy'un taretini duyduğumda üstünü smokelayıp geçmeyi bekliyorum. Tabi smoke'un saniyesi var, onu bekliyorum. Tareti smokeladım ve yavaşça yürüyorum. Beni hazırlıksız bekleyen ilk kişiye vurduktan sonra peek bekliyorum. Burada Sova'mız oyundan düşmüştü.
Is ready.
Brimstone'da hata yapıp erken peekledikten sonra onu da vuruyorum.
Hallet'in ultisi de var aldım.
Artık kazanılabilir bir round haline geldi.
Sağda değil.
Killjoy'u da vurduk.
Hele.
Enemy spotted A.
Çözüyorum.
Devamında ise Clove ultisiyle beraber round'u kazandık. Evet, bu round mid tarafında oynuyorum. Maalesef ki Sova'nın ultisine kafa atıyorum. Kafa attıktan sonra ultiyi kullandım. Tabii kill çıkarmam gerekiyor bu sürede. Aslında çok zor bir pozisyon. Ama şansıma Sova'nın görüş oku geliyor. Ben de yalandan bir tane vuruyorum ve round'u getiriyorum. Bomba kurduktan sonra pozisyon almayla alakalı.
CT 80. CT 80.
Mutlaka özellikle Ascent'te bombayı kurduktan sonra bir kişi B main'de kalsın. Herkes side'e sıkışırsa adamlar için çok kolay bir retake oluyor. Ve bir kişi benim bu bulunduğum pozisyonda olunca adamların atak yapması, geri kazanması gerçekten çok zor.
Helal.
Bu pozisyonları mutlaka değerlendirin.
Arkadaşlar bu tür durumlarda önemli ultileriniz varsa pick'i siz almayın. Örneğin bu round krize girerse Sage veya Killjoy kurtarabilir ama bu şekilde pick atarsanız artık round krize girdiğinde siz kurtaramayacaksınız. Mesela burada Sage çok büyük bir hata yaptı. Tüm arkadaşlarım A'ya girer gibi yaparken Killjoy'un döndüğünü duyuyoruz. Biz de yavaştan B'ye giriyoruz. Buradaki önemli nokta şu. Birincisi Killjoy ultisi varken bu şekilde site'da aslında tek başına girmemeli. Çünkü tek atarak topluca çok rahat kazanabilirlerdi.
Biliyorum ben. Ekstra temizledim.
İkincisi ise Killjoy gibi karakterlerin site'da çakılı olması gerekiyor. Kesin info olmadan böyle hızlı rotasyon atmaması gerekiyor. Round'daki üçüncü hata ise şu. Karşı takımın hepsi aynı yerden retake'e başladığı için arkadan biri geldiğinde arada kalıyorlar.
Safe. Hep safe. Canım
Çünkü kontrol edebilecek kimseleri yok. Round'u verdiler.
Enemy remaining.
Arkadaşlar smoke'tan böyle direkt çıkılmaması gerektiğini zaten biliyorsunuz. Özellikle takımınızda Breach varken başsız sarsız asla bu tür şeyler denemeyin.
Spike bende. Spike bende.
Kill aldıktan sonra canım az kalınca hemen geri çekiliyorum.
Körüm, hala körüm.
Çünkü bir canım var. Beni vururlarsa sayı avantajını kaybedeceğiz. Hemence geri çekiliyorum ve round'u garantiye alıyorum.
Neyse peeklemiyorum, peeklemiyorum bir canım. Beklemiyorum, beklemiyorum.
Sayı avantajı sizdeyken gereksiz pickler almayın. Örneğin buradaki Breach'in aldığı çok gereksiz bir pick ve yanında da trade'ini alacak hiç kimse yok. Aynı şekilde Heaven'da devam ediyorum. Ve karşımda Sage'i görüyorum. Sage de aynı şekilde trade'siz bir şekilde oynuyor. Side'a devam ettiğimde hiç kimse hiçbir yeri tutmuyor. Ayrıca bakın yine Killjoy'u vurdum. Herkes birbirinden ayrı, birbirinden bağımsız oynuyor. Mutlaka birbirinizin trade'inde olun. Bu şekilde kazanmanız gereken roundları kolaylıkla verirsiniz. Evet, son rounddayız. Hemen Reyna'nın trade'ine çıktım. 2 vs 1'iz. Benim normalde bu pozisyonda peeklememem gerekiyor. Ancak Clove ultisi olduğu için ölsem de tekrardan dirilebileceğim için peek deniyorum.
Ben bir defa peek alayım.
Böylece maçı kazanmış olduk.
Nice.
Arkadaşlar özellikle Lotus'taki B gibi dar alanlarda kaldığınızda site'da sıkışmayın.
Heaven benim. Vuracağım onu.
Olabildiğince yer alın.
Heaven yok.
Örneğin ben şurada Heaven'a pushluyorum. Bu şekilde pushlayıp alan kazandığınız zaman karşı takımın retake'ini zorlaştırıyorsunuz ve birden fazla yeri tuttuğunuz için sizin bu site'ı savunmanız çok kolay oluyor.
Heaven öldü. Arkaya dik. Mami sen tamam. Sıkıntı yok. Önünüze smoke attım, tamam mı?
İmkanınız varsa alan kazanmaya çalışın.
Vurdum. Ölmeyin. Bomba patlayacak. Ölmeyin. Bir şey diyeceğim. Buzu sen bıçakla kır. Üstten peeklerse vuracağım.
Arkadaşlar bonus ellerde silah dezavantajımız olduğu için karşı takımdakileri olabildiğince tek başına yakalayıp onları vurup silahlarını almaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam. Sakinleşelim.
Sage bait'i yiyor.
Öldü.
Onu vurduk. Hemen takım arkadaşımı A'dan B'ye bağlanması için çağırıyorum.
Kanka kırıp B'ye bağlansanıza.
Bir kişi daha var.
Sorun yok. Bakın ben üstünüzü şey yaptım. Kırıp B'ye bağlansanıza. Bir kişi site'da dikkat edin. Ben peek alıyorum. Ultim var.
Yakındakini de vurduk.
Gelin.
Silahlarını aldık ve böylece bonus round'u da kazandık.
Öldü. Gel. Hem de safe oyunu, ultim boşa gitmesin.
Tamam mı? Ben ölüp tekrar dirileceğim. Tek kalınca kullanamıyorum. Hele.
C Killjoy ultisi atacağız. Bu sırada hemen Sage kapıyı açıp deniyor.
Kim açtınız?
Aslında ultisi varken yaptığı şey çok riskli.
Tamam, burada.
Sage yerine başka birisi deneseydi güzel bir hareket. Burada sayıda giriş yapıyoruz. Ancak bir tık adamlar buraya çok yakın. Daha ulti atacağımızı anlamışlar ve çoktan doluşmuşlar. Sayıda hızlı ve tek başlamasın ve sıkışmamak için kendime smoke'tan pozisyon yaratıyorum. Bir kişi vurduktan sonra zorlamadan hemen dönüyorum. Çünkü sayı avantajını aldım.
Diğeri de arka.
Ama takım arkadaşlarım düştü. 2 vs 1 kaldım.
Neredeler?
Bu tür durumlarda hemen onları birebir birebir yakalamak gerekiyor.
Bir arka.
Çünkü onlar yan yana giderse 2 vs 1 pozisyon olacak ve kazanması gerçekten çok zor oluyor.
İşaretlesene.
Bu yüzden adamları birbirinden ayrı şekilde yakalamak gerekiyor. Adamlar B'deydi, A oynuyor. Biri var mı diye bakıyorum. Bir içi de yakaladım. Timing yemedim. Adamlar A'ya doğru geliyorlar. Burada sadece şunu demek istiyorum. Clove ulti attığında mümkünse peek atmayın. Çünkü belli bir saniye sonra kendiliğinden ölüyor.
Zaten. Evet. Pick almayın, ölecek zaten.
Mesela burada Clove'un ulti attığını gördük. Hiç kimse peek almadı. Hiçbir şey yapmadan round'u kazandık.
Bak.
Evet. Öncelikle Breach'in dümdüz böyle pushlayıp kill alması zaten inanılmaz büyük bir hata.
Orada kal, orada kal. Pick alma kanka.
Kill alabildiğine bile sevinmesi gerekiyor.
Kanka pick aldım, geniş aldım.
Adamlar C'ye giremeyince B'ye dönüyor.
Yukarıda dursan
Bakın oyun içi konuşmalarda da söylüyorum.
Benim de son pick almıyor. Bak taret kontağına çıkacağım. Haberin olsun.
Olmadıysa bir var.
Benim
Taret sıktığı anda çıktım, peekledim. Diğerini de bu şekilde güzelce vuruyoruz. Skill'lerle oynamaya dikkat edin. Bot'u gerçekten Elmas Elo'da da Yüce Elo'da da sık sık görüyorum.
İşaretliyorum, sen mi?
Site'ı temizlemeden direkt Sage'ler ya da Gekko'lar hemen Spike'ı kurmaya çalışıyor. Yani böyle yaptığınız zaman site'daki gücünüz azalıyor, aim power'ınız düşüyor. Önce lütfen bir site'ı temizleyin ya da takımınız savaşıyorsa yardım edin. Ondan sonra Spike'ı kurmaya oturun.
Bir tur.
Round'da karşısı doğru oynasaydı kesinlikle kazanabilecekti. Oyun bilgisinden giden bir round. Örneğin ben ulti attım. Biri tam şu anda bana ulti atsa zaten adamın üstüne koşamayacağımdan dolayı hiç pushlamasa bile round'u almıştı.
Hayda, bir ultisi var.
Ancak boş peek alarak round'u vermiş oldular.
Sızarsa ben bak.
Breeze gibi uzun haritalarda Outlaw gerçekten çok güçlü. Özellikle mesela bu Jett Şerif almış.
İki daha var, iki daha var.
Şerif aldığı zaman bir sonraki roundda Vandal yarım kalkan oynamak zorunda. Böyle olunca adamın buy round'unda yine Outlaw vücuduna tek mermi atıyor. Breeze gibi haritalarda gerçekten Outlaw'u şiddetle tavsiye ederim.
Silah almadı da.
Kliplerde direkt headshot yedikleri için belli olmuyor ama gerçekten de emin olun birçoğu body yese de ölecekti.
Vandalı var.
Adım
A'ya one way bir smoke'la başladım. Ses duyunca hemen smoke'umu açtım ve tabii ki yere de zehir atarak girmelerini geciktireceğim. Zehirden çıkmaya çalışan kişilere de aim koyuyorum. Onları da vuruyorum. Adamlar çıkamadı ama Jett içeri dashledi.
Aynen.
Hemen onu vurmaya çalışıyorum.
Jett side, Jett side, Jett side.
Devamında ise yine aim fight'ları kabul ettim. Ve temiz güzel bir round oldu. Evet, karşı da bize hile demeye başladı. Maç öyle anlatacak çok bir şey olmadı. Öyle kolay bir win oldu.
Win. Is the breathing?
Arkadaşlar bu videoyu daha çok elmaslar için yaptım. Ondan sonra gelecek olan iki videoda ise daha yüksek rankları böyle kademe kademe aldığımız puanlarla beraber Immortal'a kadar olan süreci göstereceğim. Daha zorlu maçların, güzel maçların geçtiği videolar gelecek. Ondan sonraki videoda direkt yücelik bir başlatıp Immortal'a kadar süreci size göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.